Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Utku Burak Orospusu var. LoL oynuyoruz.
Merhaba. Melikşah'ın anası, Melikşah'ın annesi, e, pardon hayır. Yorumlarda Melikşah'ın annesine küfür etmeyi unutmayın. Abi bak bak bir kameraya bana çevir, kameraya bana çevir.
Çevirdim.
Yakınlaştır.
Dur yakınlaştırıp çevireceğim. Yakınlaştırdım.
Oo Melikşah'ın anası. Oh.
Master Yi geldi. Master Yi geldi koş. Master Yi geldi koş. Flash attı.
Ne diyorsun oğlum? <laughs>
Koş koş.
Geldim oğlum, ne saçmalıyorsun?
Aa!
<laughs> Kaç oğlum kaç. Ben bir level'da çok büyüttüz biz senden. Sen bir level'da bir sike yaramıyorsun zaten.
Abi Blue'dan başlattılar. üç kişi gelmişler bir de. Hayır çık çık. Nereye gidiyorsun çık. Mal kanka bunlar. Umurumda değilsiniz.
Kaybettik oyunu kanka. Ya çalamadım. Hayır ya.
Aha gitmedi mi lan Red? Oo kazandık maçı.
Harika ya.
Ölmediysen sorun yok. Twitch Master Yi'ye benim jungle'ı kestirmiyor. Okey. Lan girip vursana gerizekalı, menzilli çarpsın Allah'ım ya. Duydu mu lan adam beni? Bak free kill işte. Aa. Gitsene oğlum adama.
Gelemem. Gelemem, gelemem. Nasıl gideyim?
Sana doğru geliyor olabilir.
Bana gelsene sen.
Şu kuşları alayım.
Tamam geliyorum şu an. Çok şey yapma.
Kestim. Oba.
Projeye başlayacağım bugün ya.
Ben de oğlum benim almam lazım bugün ha, doğru. Aa, Mordekaiser base mi attı gerçekten? Aa. Tam bir salak. Hayır. Yanlış ayakkabıyı aldım. Kanka yanlış ayakkabıyı aldım, yemin ediyorum.
One day, one day, sex day, porn day. Gelirim arkadan. Neyse sen kes.
Gerek yok. Flash'ını herhalde flash'ını herhalde şeye bekletiyor. Boka bekletiyor.
Kurtçuklara gelebilirsin.
İteceğim lane'i ilk önce.
Ka çok tempom bozulur ya.
Gel gel, Master Yi de geliyor bak. Keseriz.
Gelmiyor.
Az önce yayın oldu ondan dolayı.
Base'im bozuldu gerçekten. Harika ya. Neyse teleport atmak zorunda kalacağım artık.
Lan. Deprem uyarı şeyi verdi. Lan deprem oluyor lan.
Aa, deprem oluyor.
Ananı avradını. Oğlum feci deprem oldu lan. Utku bırak. Alo. Lan Utku bırak.
<laughs> Alo alo.
Deprem oluyor lan.
<laughs> Kanka harbi deprem oldu.
<laughs> Ya bunu artık kaybetsen de atacağım maçta deprem <laughs> oldu diye.
<laughs> Kanka bu maçı ne olur at. <laughs> Tamam ya bir şey olmaz. Oğlum yani çok hayat ilk defa hissettim bu arada.
Evet kanka ben ilk kez bu kadar net hissettim depremi.
Oğlum Mordekaiser'da <laughs> buraya bak buraya bak.
<laughs>
<laughs> Şuna bak şuna bak. Bak bak.
Oğlum adam ölmüş olmasın.
<laughs>
Dur annemi arayacağım.
Kanka düşün.
Hey Google, annemi ara.
Kanka dur. <laughs>
Tamam, anamı arıyorum.
Kanka bu neydi? <laughs> Mordekaiser A F K'da. Bunu lütfen at kanka, bu çok komik oldu. <laughs> Bunu kesin at bu arada kanka. O benim Mordekaiser keserkenki şeyini gör yaptın mı?
At, şey, ya sadece baktım biraz.
Çektin mi orayı? <laughs> Dur ben bir annemi arayayım ya.
Açar mısın lütfen? Kanka bu arada ilk kez uyarı verdi telefon deprem için.
Dur annemi arayayım ben de. Bir şey olmuş mu acaba?
Yarın tatil.
Ya yok kanka, çok küçük bir depremdi ya.
Oğlum.
Ben sana bir hissettim.
Ka telefon hatları falan kapandı mı acaba?
Meşgul. Oğlum anne. Ha?
Hey Google, annemi ara. Telefon hatları falan mı sallandı acaba? Anneme çalmıyor direkt. Oğlum.
<laughs> İlk defa hissettim ben hayatımda.
Çok kötüydü. Çok kötüydü.
Hayatımda ilk defa hissettim. Oğlum bak bir, bir saniye sen depremi bir saniye ne hissettim kanka.
Ka bana uyarı geldi ilk kez telefonuma.
Ya anne ben ölebilirim niye?
Bak çok korkmaya başladım. Annem açmıyor.
Oğlum herkes çıktı.
Hey Google, babamı ara.
<laughs> Anne bana mı konuşuyor acaba?
Kanka açmıyorlar bak. Yetim kalmayayım lütfen.
Ya kanka bir şey olmaz ya, sakin ol. Umarım olmaz, Allah korusun da.
Bende direkt telefon çalmıyor.
At meşgul kanka. Şey, herkes de meşgul çalıyor ya. Telefon hattına bir şey oldu büyük ihtimal.
Kanka Melikşah maçta millet F F falan atıyor.
Abi birini arayabiliyor musun sen? Birini arayabiliyor musun?
Arayamıyorum.
Kimse ar- aramaya çalışsana ya. Ben ailemi arayamıyorum da. Ha deprem oldu ya bir anda ondan dolayı. Ha büyük büyük ihtimal İstanbul depremi oldu şu an kanka. Gitti şu an her şey.
Ka altı ama bu. altı olmuş deprem.
Oğlum biliyorum kanka, dalga geçiyorum.
Ka altı bu kadar şiddetsiz mi hissettiriyor? Ya yarın okullar tatil olsun lütfen. Geliyorum, ultim var.
Oh. <laughs> Mordekaiser direkt evi terk etti ama. Oğlum sen demesen fark etmeyecektim ben bu arada ha.
Ejder'e geçiyor. Ka bana uyarı geldi bir anda telefona böyle. Yakınlarda deprem beklentisi diye seksen yedi kilometre yakında deprem olacak dedi.
Hangi oyun o lan? Ben de indireyim.
İyi misin? Ben de iyiyim. İlk kez hissettim. İlk kez hissettim depremi ha. Hayatımda ilk kez deprem hissettim. Hadi görüşürüz.
Kanka oğlum bu çok komik oldu şu an. Var ya yılın yılın videosu olacak kanka.
K artçılar olacakmış. F F falan verek.
Ya yok oğlum. Karşısı verecek zaten. Baksana karşıya. Oğlum annemlere bir şey oldu herhalde, açmıyor.
K WhatsApp'tan arayınca açıyorlar. Annem WhatsApp'tan aradı. K direkt bitirmeye oyna. Gel mi de gel gel gel.
Ya bir şey yapacaklar.
K çıkmam lazım hadi.
Oyuna devam eder. Onlar F verecek büyük ihtimalle ha. Ben şakasını yazmıyorum. Ya deprem her gün oluyor, boş ver.
Direkt bitirmeye oynuyorum ben.
<laughs> Mordin cidden en yıkılır herhalde kanka. Kanka cidden öldü, ölmüş adam herhalde, bilmiyorum. Hadi hadi hızlıca bitirelim.
Hepsi tamam.
Bu arada karşıda falan da sallanmış. Bunun menzili ne kadar oluyor? Ben hiç bilmiyorum böyle şeyleri.
Oy!
<laughs> Bunu da video
Kanka.
Dochimedo'nun çıkması lazım ama kanka. Hadi bitirek hızlıca. Dur geliyorum oraya, teleport açacağım. Anne, iyi misin? He?
Ga biyoloji hocasına deprem oldu deyip ödevleri yapmasak mı ya?
<laughs>
Ga çıkak harbiden ya. Hadi bitir.
Hadi hadi şuradan bitirin hadi. Bitirin de çıkar.
Bitir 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 bitir. Çok korkuyorum. Efendim.
Bugün bir diğer Tutku tamam mı?
Şimdi çıkıyorum.
Aa ben de çıkıyorum dışarı. Çıkıyor musun?
Evet.
Tamam dışarı çıkıyoruz hadi.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi bay. Tamam tamam.
Annen aradı mı?
Aradım aradım. O hissetmemiş. Hayır. Utku Burak.
He.
Burada mısın?
Buradayım buradayım. Oğlum bir tane arkadaşım Kartal'a geldi.
Bilgisayarıma bir şey olmaz bina yıkılırsa. Ya okullar tatil olsun hadi ya.
Hadi lütfen ya ben öldüm kanka. Hadi Efe, hadi Efe verek hadi.
Ya böyle olaylarda okul tatil oluyor mu?
Kafayı yiyeceğim ya.
Hiç bilmiyorum.
Kadın diyor ki annem yani.
Elif'e sorsana hiç okul tatili olmuş mu böyle şeylerden dolayı?
Ya. Diyorum ki
Elif de ilk defa hissetmiş şu an.
He.
sallandı işte ya. Diyorum bari kedi alayım ya. Kedi mi? Tek başına kalsın mı? Onlar
Ya hadi.
tuvalete gidiyorum diyor. Bunlar tuvalette depreme yakalanmam çok komik. Ama zaten oğlum bu tuvalette düşebilecek hiçbir şey yok biliyor musun? Hiçbir şey ama amına koyayım. Hiçbir şey. En çok düşebilecek şey yok kanka. Yani benim odamda bayağı var düşebilecek şey. Abi babamın odasında bayağı var.
Geliyorum. Korkma geliyorum. Gel. Gel kuleler gidiyor hadi. Ya mini kule geliyor ama. Jinx geldi.
Ultileyeceğim.
Ha, oh bitti tamam.
Efendim. Dışarı çıkıyorum şimdi. Tamam hadi görüşürüz.
Oh be, bunu yüzde yüz bize hadi otur görüşürüz.
Kanka.